Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün dört Aralık iki bin yirmi üç. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerjide fiyatlar yüzde yirmi bir arttı. Türkiye'nin Kasım ayı enerji enflasyon oranı açıklandı. Kasım'da enerji fiyatları bir önceki yıla göre yüzde yirmi birin üzerinde artış kaydetti. Enerji fiyatları on iki aylık ortalamalara göre de yaklaşık yüzde on dokuz oranında yükseldi. Çates'in halka arzına yoğun katılım. Türkiye'nin ilk ve tek yerli taş kömürü santrali Çatalağzı Termik Santrali'nin halka arzına planlananın üç nokta yedi katı talep geldi. Bu sonuçlara göre şirketin nominal payları elli yedi nokta on beş lira fiyattan halka arz edildi. Halka arz büyüklüğü bir milyar sekiz yüz seksen sekiz milyon liranın üzerinde gerçekleşti. Bataryada büyük potansiyel var. Yenilenebilir enerji tesislerinin yaygınlaşması ve yeni başvurulara getirilen depolama şartı batarya sistemlerini gündeme getiriyor. Türkiye'nin önde gelen batarya ve depolama teknolojileri üreticilerinden Reap Battery'nin C E O'su Doktor Alper Baykut gelişmeleri değerlendirdi, dinliyoruz.
Enerji depolamada e, herkes şu anda çok büyük volümlerden bahsediyor. Bildiğimiz kadarıyla şu anda otuz gigawattın üzerinde Türkiye'de ön lisans verildi. Bunların kurulumları başlayacak. Gene yapılan açıklamalarda iki sene içinde bunun beş gigawattının kurulması bekleniyor. Ama baktığımızda dünyada bu rakamlar yüz doksan iki yüz gigawattlar olarak konuşuluyor. Yani her yerde çok büyük bir potansiyel var. Uygulamalara baktığınızda ise daha hala emekleme aşamasındayız. Bu aslında bütün Türk sanayicileri için bir fırsat. Aynı zamanda da bir tehlike oluşturuyor. Hepimizin çok dikkatli olmasını öneriyorum. Ve e, inşallah bunun altından ülkece kalktığımız zaman Avrupa için de çok büyük bir e, üretim merkezi olacağımızı düşünüyorum.
Depolama ve batarya sektörünün potansiyelini işaret eden Reap Battery C E O'su Baykut, iş kolunun yatırımcılar açısından önemli fırsatlar barındırdığını söyledi. İklim için yoksul ülkelere yılda yüz milyar dolar fon. COP yirmi sekizde yüz ülke yenilenebilir enerji kullanımını iki bin otuz itibariyle üç katına çıkarmayı taahhüt ettiler. Ülkeler nükleer enerjiyi üç katına çıkarmak için deklarasyon imzaladılar. Zirvede taraflar iklim değişikliğinin etkilerine karşı kırılgan durumdaki ülkelerin kayıp ve zararlarının tazmini için kayıp zarar fonunun kurulmasında anlaştı. Fonun taban çizgisi iki bin otuz itibarıyla yıllık en az yüz milyar dolar olarak belirlendi. Değerli dinleyiciler, Tokat İl Merkezi ve ilçesi Almus doğalgaza kavuşuyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Tokat Merkezi ve Almus ilçesine doğalgaz ulaştırmak için doğalgaz dağıtım tesisleri inşa etmek üzere kamulaştırmalar yapacak.
Karadeniz'de doğalgaz üretimi iki buçuk kat arttı. Filyos Doğalgaz İşleme Tesisi Eylül iki bin yirmi üç döneminde yetmiş dört milyon metreküp doğalgaz üreterek Karadeniz gazının ilk defa ulusal doğalgaz istatistiklerinde yer bulmasını sağladı. Geçtiğimiz Eylül ayında Türkiye'deki toplam doğalgaz üretiminin yüzde altmış yedisi Filyos tesisinde gerçekleştirildi. Enerji üretim maliyeti Kasım'da azaldı. Türkiye'de enerji üretim maliyeti Kasım ayında bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde altı azalırken bir önceki aya göre yüzde üç buçuk arttı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamlarına göre Türkiye'de kömür ve linyit üretim maliyetleri Kasım'da bir önceki yıla göre yüzde elli üçün üzerinde artarken ham petrol ve doğalgaz üretimi maliyetleri yaklaşık yüzde otuz sekiz arttı. İTÜ iki enerji hocasıyla bir madencilik hocası alacak. İstanbul Teknik Üniversitesi biri güneş paneli uzmanı, diğeri nükleer uzmanı iki doçent de madencilik alanında uzman bir doktoru öğretim üyesi kadrosuyla işe alacak. Başvurular en geç on sekiz Aralık iki bin yirmi üç günü gece yarısına kadar İTÜ'ye ait web sitesi üzerinden elektronik olarak yapılacak. Ukrayna savaşa rağmen rüzgar diyor. Ukrayna savaşın gölgesinde rüzgar enerjisi kapasitesini arttırıyor. yüz on dört megawatt kurulu güçle işletmede olan Telegulska Rüzgar Enerjisi Santrali üç yüz seksen dört megawattlık ikinci aşamasının inşası için Danimarkalı rüzgar türbini üreticisi Vestas'la anlaştı. Proje tamamlandığında santral toplam seksen üç rüzgar türbini ile dört yüz doksan sekiz megawatt kapasiteye sahip olacak. Mıs Enerji Bayburt'ta depolamalı güneş santrali kuracak. Bayburt'un merkez ilçesi sınırları içinde depolamalı güneş enerjisi santrali kurulacak. Mıs Enerji yetmiş beş megawatt kurulu gücündeki santral için dört yüz otuz milyon lira yatırım yapacak. Santralde yılda yüz elli milyon kilowatt saat elektrik üretilmesi öngörülüyor. Sırada petrol fiyatları var. OPEC'in üretim kısıntısı kararının yarattığı şüphe ve küresel talebin düşeceği yönündeki beklentiler ham petrol fiyatlarını geriletiyor. Brent tipi petrolün varili yetmiş sekiz dolara, A B D Batı Teksas tipi W T I ise yetmiş üç dolar düzeyine indi. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında beş Aralık iki bin yirmi üç için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin üç yüz kırk altı nokta altmış bir T L olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat sekiz dokuz dilimi için iki bin yedi yüz T L megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat üç dört dilimi için bin dört yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz T L megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.